Merhaba arkadaşlar, Küçük Yatırımcıya Dost Finans TV'ye hoş geldiniz. Burada yaptığımız yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bugün nasıl bir çalışma hazırladım sizler için? Şöyle, bugüne kadar anlattığımız işte indikatörlerin, teknik sistemlerin vesaire bir kısmını içinde bulunduran bir çalışma hazırladım. Bu arada teknik görünümü de güzel olan, hani yükseliş potansiyeli olan hisseleri seçmeye de gayret gösterdim. Öncelikle BIST 100 ile başlamak istiyorum. BIST 100 için şunu söyleyebilirim. Bu arada grafikler hazır. Amacım burada olabildiğince videonun kısa sürmesi arkadaşlar. Kısa, az, öz. Şimdi burada hareketli ortalamaların birbirini daha yeni kırdığını görüyoruz BIST için. Buna benzer hareketleri daha önce yaşadığımızda <coughs> bazen sahte sinyaller verdiği olmuştur şu bölgede. Birincisi yanlış olsa bile ikinci defa kırdığında genelde sert yükselişlerle karşılaşıyoruz. Uzun vadeli BIST için oldukça olumlu düşünüyorum ama kısa vadede buralarda düzeltme olabilir. O yüzden biraz daha kararımızı verirken şuralara dikkat etmemiz faydalı olacaktır. Özellikle şu bölgede bakın çizgi çizmeyi unuttum ama trend desteği. Bu destek kırılırsa günlükte önemlidir ve çok da kritik bir noktadayız aslında. BIST'te para çıkışı var. Şurada görüyorsunuz para çıkışını gösteren indikatör. Bunu hiç anlatmamıştım. İlerleyen videolarda anlatmayı planlıyorum. Para çıkışı görüyoruz. Şu an %62'lerde. Özellikle 50'nin altına geldiğimizde biraz riskli diyebilirim. Aşırı alım bölgesinde yine BIST. Bu anlamda da risk var arkadaşlar. Bunun dışında desteklerimize baktığımızda 105.000 desteğimiz vardı. Daha önce çalışmıştık. Onun dışında 103.000 çok önemli bir destektir. Şimdi BIST'ten ayrılıyoruz. Acel arkadaşlar. Acıselsan, Acıpayam selüloz sanayisi. Arkadaşlar bu şirket nasıl bir şirket? Şimdi piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda 2.29 piyasa bölü defter değeri var. Yani biraz değerinin üzerinde işlem görüyor. Fiyat kazanç oranı ise 10. Fena sayılmaz. Oldukça karlı bir şirket. Şu bölgede mumların al sinyali verdiğini fark ettim arkadaşlar.
Şurada bir al vermiş. Yanlış hatırlamıyorsam şurada da evet ikinci alı vermiş arkadaşlar. Aşırı satım bölgesinden kopmak üzere. Bu da önemli. Hatta bir iki denemesi de olmuş. DMI indikatörüne baktığımızda o da yükseliş trendinde. Tek olumsuz diyebileceğim nokta hissedeki para çıkışı. Belirgin bir para çıkışı var hissede. Eğer buradaki olumsuzluk olmazsa, yani tekrar para girişi olursa öyle diyelim, hissenin primleneceğini düşünüyorum. Daha da yukarı gideceğini düşünüyorum. 7.39 6.25 önemli desteklerimiz. Avrasya GYO arkadaşlar. Bunu son anda aslında listeme ekledim. Bunu ayrı bir çalışma konusu olarak da inceleyeceğim. Bu hisse üzerinden değil ama bu aylık grafik arkadaşlar. Bakın. Burada bant daralması, Bollinger bant daralması var. Ardından sert yukarı kırılma. Öncesinde de bunu yaşamış. Şimdi tekrar bir Bollinger daralması var. Ve tekrar aylık grafikte yukarı kırıyor ve hisseye özellikle Mayıs ayında yabancı ilgisi olduğu için hisseyi şey yaptım arkadaşlar, listeme aldım. Piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda 0.81, yani değerin altında işlem görüyor. Fiyat kazanç oranı da 4.68, oldukça iyi. 71 milyon TL sermayesi var. 33.5 milyon TL'de karı var. Oldukça karlı bir şirket aslında. Bunu da geçelim. Bakalım. Federal Mogul İzmit Piston ve Prim Üretim Tesisleri arkadaşlar. Meşhur hissemiz FMİZP. Arkadaşlar bu da yükseliş trendinde olan bir şirket hisse. Mumlar bu bölgede bir al sinyali oluşturdu. Aşırı satım bölgesinde, bu da olumlu. DMI indikatörü al vermekle birlikte aynı zamanda ADX'de böyle bir patlama sinyali veriyor. Bollinger bandı daralmış. Bunlar olumlu ve son dönemde hisseye bir para girişi var. Bu da olumludur. Riskli bir şirket, onu söyleyeyim. Çünkü piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda 20.44, yani değerinin 20 katında işlem görüyor. Çok çok tehlikeli bir durum. Fiyat kazanç oranı da 22'de arkadaşlar. Yani 22 yılda. Fiili dolaşımına baktığımızda %15'lerde, yani hisselerin %15'i piyasada dolaşıyor. Bu anlamda da riskli bir kağıt olduğunu özellikle belirtmek istiyorum arkadaşlar. Kafein yazılıma baktığımızda piyasa değeri bölü defter değeri 3.33. Yani değerinin 3 katı işlem görüyor. Fiyat kazanç oranı da 17. Daha ucuz şirketler de var. Hani onu da özellikle belirtmek istiyorum.
Şu bölgede arkadaşlar bakın aşırı satım bölgesinde ve bir uyumsuzluk var. Pozitif uyumsuzluk. Yani hisse hafif aşağı doğru gidiyor ama indikatör dipleri yukarı doğru. Mumlar al sinyali üretmiş. Alt indikatörlerde pozitif uyumsuzluk söyledik. Hareketli ortalamaları orta vadeli yükselişte. Olumsuz olan durum ise arkadaşlar 20 günlük hareketli ortalamasını aşağı kırmış olması. Üssel hareketli ortalamasını bu olumsuz. 14.17 önemli destek. Onun dışında 12.27. Mumlardaki al önemli arkadaşlar sinyali. Bir de aşırı satım bölgesinden bir uzaklaşma eğilimi var. O yüzden listeme aldım. Pagyo arkadaşlar, Panora gayrimenkul yatırım ortaklıklar. Zaten bunlarla ilgili özel çalışma yapmıştım. Bu da oldukça karlı bir şirket. Piyasa değeri bölü defter değeri 0.50, yani değerinin yarısında işlem görüyor. Fiyat kazanç oranı da 7.43. Burada mumlarda bir al sinyali gördüm. Bollinger'da daralma ve bunu delmeye çalışıyor özellikle. Aşırı satım bölgesinden de ayrılmaya çalışan bir senettir arkadaşlar. Panora'ya gayrimenkul yatırım ortaklığı. Evet, Ray Sigorta arkadaşlar. Bir diğer şirketimiz Ray Sigorta. Ray Sigorta'da değerinin 3 katı, 3,5 katı işlem görüyor arkadaşlar. 3.43. Fiyat kazanç oranı da 16'larda. Yani o da biraz riskli ama oldukça da karlı bir şirket. Halka açıklık oranı çok çok az ve bu da oldukça riskli yapıyor durumu. Yani çok sert yukarı da yapabilir bu tip senetler ki zaten görüyorsunuz şurada. Çok sert aşağı da yapabilir. %5.27 7'li 27'lik bir halka açıklığı var. Bu oldukça risktir arkadaşlar. Şu bölgede ben bir bayrak formasyonu gördüm. Grafiği yaptıktan sonra fark edince artık çizmedim ama zaten net görülüyor arkadaşlar. Burada bir çubuk. Bakın şöyle bir bayrak oluşmuş. Eğer kırarsa yukarıya şu çubuk kadar da tekrar bir yukarı yapma ihtimali var. Desteklerine baktığımızda 4.89 ve 4.05 desteği var. 6.21 üzerinde de hareketlenebilir. DM'yi al sinyali vermiş. Yine aşırı alım bölgesinden kurtulmaya çalışan bir senet arkadaşlar. Bir de Hisseye bir para girişi var. Düzenli bir para girişi var. Bu noktada değerlendirilebilir bir şirkettir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ülker'de arkadaşlar para girişi var. Burada bir al sinyali oluşturmuş. Desteklerimiz 22.41, 21.36. Bu kadar arkadaşlar. Evet, herkese bol kazançlar diliyorum.